Merhaba arkadaşlar, Sanal Akademi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Siz on birinci sınıflara özel ikinci yazılıya hazırlık e, videolarımızın üçüncüsünü şimdi çekeceğim sizlere. Analitik geometrinin devamı şeklinde olacak arkadaşlar bu video. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Konu anlatımı yine diğer videolarda olduğu gibi özet, genel olarak yazılıda karşınıza çıkabilecek soruları çözmeye çalışacağım. O yüzden burada anlatılanların hepsini kaçırmamaya özen gösterin. Şimdi neyle başlıyoruz? İki noktası bilinen doğru denklemiyle başlıyoruz arkadaşlar. Baktığınız zaman bakın iki noktasını bildiğimiz bir e, doğru denklemini kururken şöyle bir şey. Y eksi y iki bölü y iki eksi y bir eşittir x eksi x iki bölü x iki eksi x bir formülünden yararlanıyoruz. Tabi bunun nereden geldiği önemli. Fakat şu an işte konu anlatımından çok özet tuttuğum için arkadaşlar oralara girmiyorum ama analitik geometri ile ilgili çekeceğimiz diğer videolarda bunların ispatları da gelecek. Şimdi arkadaşlarım bakın. Diyor ki örneğin örnek sorumuzda yukarıdaki formülün uygulamasını gösterelim. A bir virgül dört ve B iki virgül altı noktalarından geçen doğrunun denklemini sormuş. Hmm. Böyle bir soru geldiği zaman iki noktası verilen bir e, doğrunun denklemini şu formülden kurabilirsiniz. Nasıl oluyor peki? Şimdi bakın arkadaşlarım, ya genelde aslında bunu kullanmanızı e, pek tercih etmeyeceksiniz. Normalde bir noktası bilinen doğru denkleminden de gidebilirsiniz. Yani şu iki noktadan eğimi bulursun. Sonra istediğin noktayı kullanarak oradan denklemi kurursun ama şunu da göstermiş olalım. Ne diyoruz? Biz şuraya x bir y bir diyelim. Buna x iki y iki diyelim. Şöyle yapalım. Y eksi y iki diyoruz değil mi? y ikimiz neydi? altı bölü y iki eksi y bir yani altı eksi dört eşittir diyorum. X eksi x iki, x ikimiz kaç? iki bölü x iki eksi x bir, iki eksi bir diyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan baktığımız zaman şurası iki, burası bir. Y eksi altı bölü iki eşittir x eksi iki o zaman. Buradan içeri dışarı yaparsam y eksi altı eşittir iki x eksi dört olur. Buradan arkadaşlar hepsini sol tarafa atalım. Y eksi iki x eksi altı vardı. Eksi dört artı dört diye geçti. Burada ne kaldı? Eksi iki kaldı. Eşittir sıfır şeklinde denklemimizi kurabiliriz. Dediğim gibi buradan şu iki nokta arasındaki eğimi bulursun. Eğimi biliyorsun ve istediğin bir noktayı kullanarak noktayı da biliyorsun. E sen eğim ve noktayı bildiğin zaman denklemi de kurarsın. Oradan da yapabilirsin. Diyor ki denklemiyle verilen doğrunun grafiğini çiziniz diyor. Hmm. Şimdi arkadaşlar bakın, bir doğrunun grafiğini çizeceğiniz zaman şunu yapın. Öncelikle gidin x'ine sıfır verin, y'sini bulun, y'sine sıfır verin, x'i bulun. Neden hocam? Arkadaşlar bakın, x'e sıfır verdiğiniz zaman y eksenini kestiği noktayı buluyorsun. Çünkü y eksenindeki bir noktanın apsisi sıfırdır. Y'sine sıfır verdiğiniz zaman x eksenini kestiği noktayı buluyorsunuz. Bu yüzden de x eksenindeki bir noktanın da e, neyi sıfırdır? Ordinatı sıfırdır. O zaman ben burada gelip x eşittir sıfır için diyorum. X'e sıfır verdiğim zaman y eşittir, bak sıfır ver, bu gitmez mi? Evet gider. O zaman ne kalır? Şu eksi y'yi karşıya yollarsam y eşittir eksi on iki olur arkadaşlarım.
Sonra geliyorum y eşittir sıfır için diyorum. Y gördüğüm yere sıfır yazacağım. Bu sefer bu gidecek. Şu eksi on ikiyi karşıya atacağım. Ne olacak? Artı on iki diye geçecek. Oradan da iki x eşittir on iki, x eşittir altı gelir arkadaşlarım. Yani x'e sıfır veriyorsun. X gördüğün yere sıfır yazıyorsun. Y'yi buluyorsun. Y, y gördüğün yere sıfır yazıyorsun. X'i buluyorsun. Bunlar e, ne oluyor? Koordinatları bulmuş oluyorsun. Bak bunun koordinatın ne oldu? sıfır virgül eksi on iki oldu. Bu koordinatın ise altı virgül sıfır oldu. E sen artık rahatlıkla gidersin, grafiğini çizersin. Şimdi baktığın zaman sıfır virgül eksi on iki. E bak eksi on iki sıfır virgül eksi on iki burada değil mi? Sonuçta bu e, y eksenini kestiği nokta. X eksenini kestiği nokta da altıya sıfır. O da şurası olsun. altıya sıfır da burası arkadaşlar. E ben buraya geliyorum. Ya sadece yapmam gereken şu iki noktayı birleştirmek oluyor. Bu iki noktayı birleştirdiğim zaman şöyle düzenlemeye de çalışsam. Böyle bir doğru karşıma çıkartıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yani biz x ve y eksenlerini kestiği noktaları bulduktan sonra gönül rahatlığıyla o noktaları birleştirince o doğrunun grafiğini çizmiş oluyoruz. Eksenleri kestiği noktalar bilinen doğru denklemleri. Ha, bakın burada görmüş olduğunuz gibi şöyle bir doğru var değil mi? Bu doğrunun da x eksenini ve y eksenini kestiği noktalar belli. Eğer ki biz bu noktaları biliyorsak bakın şöyle a virgül sıfır ve sıfır virgül b. Zaten bir x ekseni üzerindeki bir noktanın neyi sıfırdır? Ordinatı sıfırdır. Y ekseni üzerindeki bir noktanın da apsisi sıfırdır değil mi? Şimdi biz bu e, eksenleri kestiği noktaları bildiğimiz zaman şu görmüş olduğunuz denklemden ne yapıyoruz? X bölü a artı y bölü b eşittir birden geliyoruz. E, bu doğrunun denklemini kurabiliyoruz. Mesela şurası y ekseni kestiği nokta üç olsun. E, x ekseni kestiği nokta da altı olsun. Denklemini nasıl kuracağım? Şöyle yapalım. Ne yapıyorduk? X bölü x ekseni kestiği nokta neydi? altı artı y bölü y ekseni kestiği nokta üç eşittir ne diyoruz? bir diyoruz. E şimdi ben burada toplama yapabilmem için payda iki ile genişleteyim. Ne olur? Şurası e, x bölü altı artı iki y bölü altı eşittir bir olur. Paydalar aynıysa payları toplayacağım. X artı iki y bölü altı eşittir bir olacak. İçler dışarı yaparsam x artı iki y eşittir altı. E bunu da karşıya yollayayım. X artı iki y eksi altı eşittir sıfır denklemine ulaşırım arkadaşlar. Eksenlere paralel doğruların denklemleri diyoruz. Arkadaşlar bu eksenlere paralel doğrularda şunu yapacağız. Mesela şu, şöyle görmüş olduğunuz gibi bu x eksenine paralel değil mi? E bu da x eksenine paralel. Bunlar x eksenine paralel doğruların denklemleri şu şekilde. Bakın tam paralel olduğu için şurada mesela e, y'nin y ekseni B'de kesmiş değil mi? O yüzden biz buna y eşittir B doğrusu diyoruz. Veya bakın şurada y eksenini eksi üçte kestiği için buna da y eşittir eksi üç doğrusu diyoruz. Mesela şu B'miz iki olsaydı bu y eşittir iki olacaktı. Bu da keza ne, ne burada? E, y, x eksenine paraleli çizdik. Bu sefer de y eksenine paralel doğrularımız var. Y eksenine paralel doğrulara baktığımız zaman da arkadaşlar bakın şu y eksenine paralel olmuş. Bakın bu da y eksenine paralel olmuş. Bunların denklemlerini yazacağımız zaman da bakın y eksenine paralel doğrular bak şu x ekseni A noktasında kesiyor. Biz o yüzden buna x eşittir A diyoruz.
Burada da e, x ekseni üç noktada, noktasında kestiği için de burada x eşittir üç doğrusu diyoruz arkadaşlar. Eksenlerle paralel doğruların denklemlerini bu şekilde buluyoruz. Hemen şöyle bir soruya bakalım. Karşımıza çıkabilecek bir soru tarzı arkadaşlar bu. Diyor ki A, A eksi bir virgül A artı iki ve B üç eksi A virgül beş noktalarından geçen doğru x eksene diktir. Hemen düşünüyorum bakın. X eksene, x eksene dik bir doğru. Şöyle bir şey mi olacak? Evet, x eksene dik. X eksene dik bir doğru. Y eksenine bakın, şu görmüş olduğunuz eksen y ekseni. Şu da x ekseni olsun. Y eksenine paralel, x eksene dik. Şimdi x eksene dik bir doğrunun eğimi nedir? Önce onu bir düşünelim. Şimdi x eksene dik bir doğrunun eğimi m eşittir. Biz eğimi neyle hesaplıyorduk? Tanjantla. Hangi açı var peki? X ekseni hangi açı yapıyor bu? Pozitif yönde doksan derecelik bir açı yapıyor. Tanjant doksan. Peki arkadaşlar tanjant doksan tanımsız değil miydi? He, tanımsız olmasının sebebi neden? Çünkü tanjant doksan dediğimiz şey sin doksan bölü cos doksandır. Sin doksan birdir. Cos doksan sıfırdır. Paydası sıfır olduğundan dolayı tanımsızdır tanjant doksan. O zaman, o zaman, o zaman bizim şu x eksenine dik olan doğrumuz şu noktalardan mı geçiyordu? Evet hocam, bu noktalardan geçiyordu. Ben iki noktasını bildiğim bir doğrunun eğimini hesaplayabilir miyim? Evet. Nasıl hesaplıyordum? Y'den y'yi, x'ten x'i çıkarıyorum. Önceki videolarda anlatmıştım. Ne yapıyorum? Bunun y'si beş, bunun y'si a artı iki. beşten a artı iki çıkarıyorum. Bölü. Sonra ne yapıyorum? X'ten x'i çıkarıyorum. üç eksi a'dan a eksi biri çıkaracağım. üç e, eksi a'dan neyi çıkarıyorum? A eksi biri çıkarıyorum. Şimdi arkadaşlar bu eğimin tanımsız olmasını istiyorsam şu görmüş olduğunuz payda var ya, bu payda eşittir sıfır olmalı ki tanımsız olsun. Bu şekilde de x ekseni dik olsun. O zaman şuradaki işlemi yaparsam şu eksiyi içeri dağıtıyorum önce. üç eksi a eksi a artı bir mi olacak? Bu eşittir sıfır. Doğru mudur? Bu sıfırmış. Şimdi eksi a eksi a eksi iki a. Sonra üç bir daha da dört yapacak, eşittir sıfır. Eksi iki a'yı karşıya yollarsam iki a eşittir dört. A buradan iki gelir. Bu tamam mıdır? Tamam. Ee, bunu da yaptıktan sonra bize bitmiyor. Diyor ki buna göre bu doğrunun denklemini soruyor bize. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman bizim bu doğrumuzun şu a'yı iki bulduk ya. Şu yerine yazalım bir ya. Şu neydi? A eksi bir değil miydi bunun apsisi? Burada a gördüğüm yere iki yazarsam iki eksi birden bir yapar. Burada da üç eksi a var ya hani apsisinde. üç eksi iki ne yapar? Yine bir yapar. Arkadaşlar bakın bunların ikisinin de apsisi aynı. Zaten bakın şu x eksene dik bir doğrunun apsisleri aynıdır. Çünkü bakın tek bir nokta vardır. O da nedir? X eşittir x eşittir. Az önce hani ikisinin de apsisi neydi? bir birdi. X eşittir bir doğrusudur arkadaşlarım. Değil mi? Apsisleri aynıdır. Bu doğru hangi doğrudur? X eşittir bir. Y'leri, ordinatları değişkenlik gösterebilir gördüğünüz gibi. Ama hep apsisler aynı olacaktır.
Geldim bu soruya. Sorudan ziyade konu özetine. Orijinden geçen bir doğrunun denklemi. Bakın şu görmüş olduğunuz doğru orijinden geçiyor. O yüzden biz bunun denklemlerine y eşittir mx tipinde kurulur diyoruz arkadaşlar. Peki hani ufak da olsa hani çok istiyorum arkadaşlar bir ispata gireyim. Şimdi mesela biz bir noktasını bildiğimiz ve eğimini bildiğimiz bir doğrunun denklemini kurabiliyorduk. Bu mesela sıfıra sıfır değil mi? Değil mi? Orijinden geçiyorsa. Geçtiği bir noktayı biliyorum. sıfıra sıfır. Şimdi biz e, bir noktasını ve eğimini bildiğimiz doğrunun denklemi neydi? Y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfırdı. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlarım burada y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi sıfır. Biz bu e, x sıfırımız sıfır, y sıfırımız da sıfır. E ben bunları gördüğüm yere sıfır, sıfır yazacağım. O zaman y eksi sıfır ne yapar? Y eşittir m çarpı e, x sıfır gördüğüm yere sıfır yazdığım zaman da x eksi sıfır da x yapar. Anında sana y eşittir mx tipinde olur. Yani orijinden geçen bir doğrunun denklemi bu şekildedir. Bakın hemen yanındaki sorudaki doğrumuz da orijinden geçiyor. Ha, demek ki bu da y eşittir mx tipinde olacak. Onu biliyorum. Peki bu bu x'in y'miz yalnız olduğu zaman x'in katsayısı bize neyi verirdi? Eğimi verirdi değil mi? Bu x'in katsayısı bize eğimi verirdi. Peki biz bunu nasıl kullanacağız? Eğer ki ben şu doğrunun eğimini bulabilirsem doğrunun denklemini de bulurum. Çünkü x'in katsayısı eğim oluyor. Şimdi arkadaşlarım bize A B C D'nin kare olduğunu söylemiş. Bu bir kareymiş. Tamam. Karenin tüm kenar uzunlukları eşittir. Şu B noktasının da koordinatları beşe iki. Bakın ben şunu şöyle uzatıyorum solca. Neymiş bunun apsisi? beş. Ordinatı neymiş? Şurası iki. Tamam. Yani şu mesafe iki, şu mesafe iki midir? Şu mesafe nedir? beştir. O zaman şurada beş olmak zorunda. O zaman burada beş olmak zorunda. Tamam, bunu da biliyorum. O zaman sanki soru çıktı gibi, baksana şuraya. Arkadaşlar bu doğrunun x ekseninin pozitif yönüyle yaptığı açı ne? Burası değil mi? Bu açının biz eğimi nasıl hesaplardık? Tanjanttan. Tanjant nedir? Karşı bölü komşudur. Değil mi? Tanjant karşı bölü komşu. Şimdi bakıyorum karşı uzunluğuma. Şu açının karşısı alfa diyeyim buraya. Karşısı ne? Kaç birim? Şöyle baktığın zaman yedi değil mi? yedi, beş ile ikinin toplamından yedi. Komşusuna bakıyorum. Komşusu kaç birim? E o da beş birim. O zaman karşı uzunluk yedi, komşu uzunluk beş olduğundan bu şekilde ben bu doğrunun eğimini tanjant yardımıyla hesaplamış oldum. Eğim eşittir yedi bölü beş. O zaman e ben orijinden geçen bir doğrunun denkleminin nasıl olduğunu biliyordum. Y eşittir mx tipinde. E ben eğimi biliyorsam doğrunun denklemini kurarım. Y eşittir eğimim de yedi bölü beşti. Ne oldu? yedi bölü beş x oldu arkadaşlar. Doğrunun denklemini, O C doğrusunun denklemini kurmuş olduk arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yazınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.